Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin, ellerimizi senin sonsuz rahmet ve merhamet kapını açtık, bizleri boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbel alemin, hac günlerinin başladığı şu günlerde, duaların icabet edildiği şu günlerde, Ya Rabbi, fethin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde sana el açıp yalvarıyoruz. Sen dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, bizlere vermiş olduğun bütün nimetlere hamdü senalar olsun. En büyük nimetimiz, iki cihan serverimiz, Peygamberimiz, önderimiz, rehberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Sen salavatımızı kendisine ulaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Habibi Kibriya, Hatemül Enbiya, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker diye müjdelediği aziz İstanbul'un fethinde seksen küsür yaşında Fatih'in surlarına dayanan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerine selam ediyoruz. Onu rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Allah'ım kabul eyle. Komşusu olduğumuz, makamına komşu olduğumuz Yuşa Aleyhisselam'a buradan selam ediyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimizin hedef gösterdiği İstanbul'u fethetmek için surlara kadar gelen bütün geçmişlerimizin, bütün ecdadımızın ruhunu şad eyle Allah'ım. Fethi müyesser kıldığın büyük lider, büyük sultan Fatih Muhammed, Fatih Sultan Muhammed Han'ın ruhunu şad eyle Allah'ım. Onun askerlerinin ruhunu şad eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, onun kararlılığını, onun azmiyle çağ kapatıp çağ açan azmini, kararlılığını, sabrını, imanını rehber edindik. Bizleri bu yoldan ayırma Allah'ım. İstikametten ayırma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, geçmişten bugüne kadar İslam'a, Kur'an'a, dine, millete, mukaddesata değer verip canını feda eden bütün şehitlerimizin ruhunu şad eyle, makamlarını âli eyle, şefaatlerini bizlere nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, ecdadımız gibi, ecdadımız gibi bizlere de ümmeti Muhammed'e bizleri önder eyle. Bizleri ümmeti Muhammed'i koruyan, kollayan bir millet olmayı yeniden bizlere nasip eyle. Ümitlerimizi, yeşerttiğimiz ümitlerimizi arttır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sana sığınıyoruz, senden yardım diliyoruz. Şu mübarek topraklarda yatan bütün şehitlerimizin şehit oldukları değerler uğrunda bir hayat yaşayabilmeyi bizlere, çocuklarımıza nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Açılışını yaptığımız şu güzel eserleri yapanlardan razı ol Allah'ım. Onlara sağlık, afiyetler lütfeyle Allah'ım. Daha nice işler yapabilmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dünyanın birçok yerinde mazlum kalan kardeşlerimize ecdadımız gibi biz de koşmaya, gayret etmeye çalışıyoruz. Bizlere bu konuda yardım eyle. Bizleri ümmeti Muhammed'e önder eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle, hatalarımızı bağışla. Bizlere nice güzel işler yapabilmeyi, devletimize, ricalimize, yöneticilerimize basiret, feraset, güç, kuvvet lütfeyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sirri suretil Fatiha. Makasları da kordeleyi kesen kardeşlerime bugünün hatırası olarak hediye ediyoruz.
Sevgili İstanbul hemşehrilerimiz, şimdi içinde bulunduğumuz Beykoz Millet Bahçesi'nin açılış kurdelasını Sayın Cumhurbaşkanımız kesmek suretiyle siz değerli hemşehrilerimizin hizmetine sunacaklardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.